Hepinize sevgiler arkadaşlar. 20-26 Nisan haftasında ne gibi astrolojik etkileşimler var, onların üzerinden geçelim diyorum şimdi. Haftaya tabii ki damgasını vuracak bir etkileşim var ki o da 23 Nisan tarihinde Boğa burcunda gerçekleşecek yeni ay arkadaşlar. Ama onu anlatmadan önce hafta başında neler var biraz oralardan sırayla gidelim istiyorum. Şimdi 20 Nisan günü, pazartesi günü haftaya başlar başlamaz Güneş'in transit ay düğümleriyle pozitif bir etkileşimi gerçekleşiyor arkadaşlar. Şimdi Güneş 19 Nisan'da çok yeni Boğa burcuna geçiş yaptı zaten. Ne demiştik? Güneş'in Boğa burcuna geçişiyle ilgili biraz daha finans, para finans konularına odaklanacağımız, biraz daha hayatın bize sunmuş olduğu tat ve zevkleri elde etmek isteyeceğimiz, mevcut şart ve koşullarımızı koruma eğiliminde ilerleyeceğimiz bir süreç başlıyor demiştik. Güneş bizim gururumuzu, egomuzu, mantıklı yönümüzü, kararlarımızı, bilinçüstü halimizi yansıtıyor zaten. Boğa burcu gibi toprak elementi daha gerçekçi, istikrarlı, sağlam duran bir burçta yer alıyor olması bizim de kendi hayatımız ve gidişatıyla alakalı olarak yeni ve sağlam bir takım kararlar almak ve mevcut şartları koruma eğiliminde ilerleyeceğimiz bir süreci başlatmıştı. Transit ay düğümlerinden ise bahsetmiştik daha önce ama bir yeri gelmişken bir daha anlatalım. İçinde bulunduğumuz süreçte transit ay düğümleri Oğlak ve Yengeç ekseninde yer alıyor arkadaşlar. Güney ay düğümü Oğlak'ta, Kuzey ay düğümü Yengeç'te. En basit tabiriyle Güney ay düğümü bizim çok aşina ve alışık olduğumuz enerjileri içinde barındırıyor. Yani kapalı bir fanus düşünün arkadaşlar. Kendimizi koymuşuz onun içine. Orada kendimize alışık olduğumuz bir düzen var ve hani o kalıplarda yaşamak bizim için çok daha rahatlatıcı etkiler yaratıyor. Kuzey ay düğümü ise aslında bu fanusu kırıp ilerlememiz gereken yönü, amaçlarımızı ifade eden bir yoldaydı. Şimdi Güney Ay düğümünün Oğlak olması aslında Oğlak Burcu hani genel özelliklerine bakarsak biraz daha iş ve kariyer meseleleri, biraz daha sistem, düzen, bu hayatta ilerleyeceğimiz yolla ilgili kararlar almakla alakalı unsurları biraz daha sahipleneceğimizi ifade ediyor. Kuzey Ay düğümünün yengeç olması ise daha aslında aşina olmadığımız enerjiler. Yani hani iş iş, kariyer kariyer yerine biraz daha ailemiz, sevdiklerimiz, onların yanında olmak, onlara destek olmak, belki aile kurmak, çocuk sahibi olmak, onlarla birlikte hani beraberce oluşturacağımız bir bütünü hedeflememiz gerektiğini ifade ediyordu. Güneşin ay düğümleriyle pozitif etkileşim yapıyor olması aslında alacağımız kararlarda bu ikisi arasındaki dengeyi tutturabilmek üzere hareket edeceğimizi gösteriyor. Yani aslında bir yandan evet iş ve kariyer olmak zorunda çünkü aile ve sevdiklerimizi koruma altına alma içgüdüsüyle hareket ettiğimiz bir zaman. Dolayısıyla hani Güneşin bu ay düğümleriyle pozitif etkileşiminde burada alacağımız aksiyonlar, kararlar veya hani kendimizi yönlendireceğimiz konular biraz daha bu dengeyi sağlayabileceğimiz unsurları barındırıyor olacak. 21 Nisan'da ise Güneş ile Satürn arasında stresli bir etkileşim var.
Bu biraz zorlayıcı olabilir. Normal şartlarda Satürn aslında bizim üstlenmemiz gereken sorumlulukları ifade eden bir gezegen ve hani bunları gerçekleştirebilmek adına da bizi bir takım engellerle ve kısıtlamalarla sınayan bir gezegen. Güneş de Boğa burcuna yeni geçiş yaptı ve dolayısıyla hani mevcut şart ve koşullarımızı zaten koruma eğiliminde olacağımızı belirtmiştik. Satürn'ün stresli etkileşimi yapıyor olması ise aslında mevcut şart ve koşulları korumanın çok da kolay olmayacağını, bir takım değişimlerin arifesinde olduğumuzu ve bununla ilgili almamız gereken ek sorumlulukları karşımıza çıkartacaktır arkadaşlar. Bununla ilgili olarak bazı engelleme ve kısıtlamalar, ekstra bazı yeni ödevler, yeni görevler karşımıza gelebilir. Burada biz o mevcut şartları koruma eğilimini ne kadar sürdürmeye çalışırsak aslında bundan o kadar zararlı çıkacağız yönünde bir etki belirtebilirim. Burada özgürlüklerin kısıtlanması ayrıca, çünkü Satürn Kova burcunda olduğu için hani Kova burcu biraz daha adalet, hakkaniyet, özgürlükler, daha modernize işlerle alakalı. Alacağımız kararlarda bir takım hani özgürce hareket edememek durumları söz konusu olabilir. Burada bir takım yaptırımlar önümüze gelebilir. İnternet ve sosyal medya ile alakalı ve benzeri platformlarda bir takım kısıtlamalar yine karşımıza gelebilir arkadaşlar genel itibariyle. 23 Nisan tarihine geldiğim zamansa Boğa burcundaki yeni ay gerçekleşiyor arkadaşlar. Boğa burcundaki yeni ayla birlikte açıkça ifade etmem gerekirse böyle şapkayı çıkartıp önümüze koyacağımız finansal, parasal konularla ilgili hesap kitap yapmaya başlayacağımız bir süreç başlıyor diyelim. Etkilerini zaten bir 10-15 gün hissederiz. Burada yeni aylar için hep söylediğimiz şey, yeni ay yeni başlangıçları temsil ediyor zaten. Evet, finansal anlamda para kazanma yollarımızı, kendimizi daha güvence altına alma şart ve koşullarımızı sağlama almakla ilgili bir takım yeni fırsatlar, kararlar karşımıza çıkabilir. Burada aslında anahtar kelime şu ki değişime kendimizi kapamamamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü Boğa burcunda gerçekleştiği için bu yeni ay mevcut şart ve koşullar ben böyle iyiyim ya işte hani tamam iyi kötü idare ediyoruz modundan biraz daha sıyrılmamızı gerektirecek etkiler ön plana çıkacaktır. Çünkü zaten bu yeni ay Uranüs'le de çok yakın derecede gerçekleşiyor. Yani Uranüsyen bir yeni ay diyebiliriz. Şimdi işin içinde Uranüs varsa Uranüs zaten asi, isyankar, ne yöne gideceği belli olmayan bir enerji içinde barındırıyor. Ani beklenmeyen bir takım gelişmeler, sürpriz gelişmeler diyelim karşımıza çıkabilir. Dolayısıyla bu Boğa burcundaki yeni ay zamanında finansal anlamda yeni başlangıçlar yapma konusu aslında bizim irademizin dışında, isteğimizin dışında bir anda yaptırım olarak önümüze de gelebilir. Çünkü işte bir gün öncesinde Güneş-Satürn stresli etkileşimi gerçekleşiyor demiştim.
Boğa burcunda yeni ay gerçekleştiği süreçte hala bu etkileşimde devam ediyor durumda. Dolayısıyla hani Satürn'ün orada bizi zorla yönlendirmeye çalıştığı konu bu finansal dengeyi toparlamak zorunda bizi bırakabilir. Yani hani alacağımız kararlar, ben şimdi dur ya bu finansal şartlarımı bir değiştireyim. Madem yeni ay var, yeni başlangıçlar yapacağım, ben parasal konularla ilgili şöyle yapayım. Şimdi bu bizim alacağımız bir karar olmayabilir. Karşımıza çıkacak ani ve beklenmeyen olaylar bizi bunu yapmak zorunda bırakabilir arkadaşlar. Burada yapmamız gereken tek şey şu. Aslına bakarsanız sahip olduğumuz şeyleri koruma içgüdüsü ve hani kör kütük onlara böyle sarılma arzusundan vazgeçip böyle bir değişimin olması ihtimaline karşı kendimizi açık tutmamız ve karşılaştığımız konu veya olay neyse ona karşı aksiyonlarımızı alma yönünde hareket etmemiz daha doğru olacaktır. Aksi takdirde mevcut şartları ben sürdürmeye çalışayım konusu bizi biraz zor durumda bırakabilir, bizi biraz yıpratabilir psikolojik olarak diyeceğim. Öte yandan tabii ki Boğa burcundaki yeni ay aslında Boğa burcunun ilk derecelerinde gerçekleşiyor ki bu ayın yüceldiği derece aslına bakarsanız. Dolayısıyla aslında duygusal anlamda kendimizi o huzurlu hissetme ihtiyacı zaten vurgulanıyor, ön planda yer alıyor. Dolayısıyla burada kendimizi o işte eski şart ve koşullara veya hani bırakmamız gereken o alışkanlıklar neyse onlara saplamak yerine biraz daha o yenilikçi bakış açılarını değerlendirmeye karşı hazır hissetmemiz gerekiyor diyelim. Bu Uranüs'ün zaten hani yakın temasta olması ani beklenmeyen sürpriz gelişmeleri getirecek dedik. Bunun yanı sıra yeni ay zamanında yükselen burç Koç burcu arkadaşlar ve Koç burcunu yöneten gezegen de Mars Kova burcundaydı şu anda içinde bulunduğumuz süreçte. Dolayısıyla hani Koç burcunun yükselmesi zaten risk alıp cesaret göstermek, biraz daha hareketli olma vurgusunu yansıtıyor. Mars'ın Kova burcunda olması biraz daha özgürlüklerimizin peşinde koşmamız gerektiğini aslında ifade ediyor. Ve gene yeni ay zamanında Boğa burcu olduğu için Boğa burcunu yöneten gezegen de Venüs. Venüs'le Mars arasında pozitif bir etkileşim var. Dolayısıyla burada finansal anlamda yeni ortaklık fırsatları, yeni iş birliktelikleri, fikir alışverişlerini hızlandırmak, sıklaştırmak. Öte yandan tabii ki aşk meseleleri, ikili ilişkilerde biraz daha sağlam adımların atılması yönünde etkiler de ön plana çıkabilir arkadaşlar. Ama dediğim gibi Satürn'ün stresli etkileşimi konuya dahil olacağı için burada o zoraki yaptırımlar neyse onlara biraz daha adapte olmaya çalışmamız işi kolaylaştıracaktır diyelim. 25 Nisan tarihine geldiğim zaman aslında 25-26 Nisan'ı arka arkaya konuşalım. Çünkü Merkür'ün stresli etkileşimleri var. 25 Nisan'da Plüton'la, 26 Nisan'da da Jüpiter'le stresli etkileşimleri var. Şimdi Merkür halen Koç burcunda ilerliyor. O da Boğa burcuna geçmeye yakın seviyelerde 27 Nisan'da yapacak bunu ama Plüton'la stresli etkileşiminde aslında iletişimlerimizde fikir ve düşüncelerimizi ortaya koyarken biraz daha böyle atarlı giderli bir modda bunu yapma eğilimi bizlere verebilir. Savunduğumuz fikirleri karşı tarafa zorla kabul ettirme, biraz daha inatçı bakış açılarıyla bunları yaptırmaya çalışma yönünde etkiler ortaya çıkabilir. Öte yandan tabii ki hani etkili konuşmalar yapmak, fikir ve düşünceleri karşımızdakilere geçirebilmek, daha net konulara fokuslanabilmek mümkün olacaktır. Fakat özellikle otorite pozisyonunda olanlarla diyaloglara çok çok dikkat etmek gerekiyor. Onları aşırı zorlama eğiliminden kaçmak gerekiyor. Orta noktayı bulma eğilimini asla unutmamalıyız arkadaşlar. Zorla karşımızdakine bir şeyler yaptırmaya çalışmamız aslında bize biraz da zarar verici etkilerle ortaya çıkabilir. Merkür-Jüpiter stresli etkileşimi ise finansal anlamda riskli hareketlerden kaçınma zorunluluğunu aslında ortaya çıkartıyor. Hakeza zaten Boğa burcundaki yeni ayın olduğu haftadayız. Yani finansal anlamda yeni başlangıçlar, kendimizi yönlendireceğimiz gelişmeler ışığında bir takım yeni aksiyon planlarına ihtiyacımız var. Fakat burada karşımıza fırsat olarak çıkacak şeylerde de aşırı aceleci hareket etmek, onun altyapısını tam değerlendirmeden harekete geçmek, aksiyon almak bizler için finansal anlamda para kayıplarına yol açabilir arkadaşlar. Merkürle Jüpiter stresli etkileşimi varken ayrıca kime ne söz verdiğimize biraz dikkat etmemiz gerekiyor. Ağzımızdan çıkanı kulağımızın duyması gerekiyor. Böyle nasılsa hallederim ya ben bu işi, tamam o iş bende, top bende, hallediyorum abi ben, tamam falan filan gibi söylemler bize zarar verir. Karşımızdakileri hayal kırıklıklarına uğratma yönünde etkiler ortaya çıkartabilir. Kendimizi de keza hayal kırıklığına uğramış bir halde bulabiliriz. Finansal anlamda Jüpiter Oğlak Burcu'nda olduğu için söylüyorum bunu, veya kariyer konularıyla ilgili aceleci hareket etmeden biraz daha oluşan şart ve koşulları iyi değerlendirmek gerekliliği ortaya çıkıyor diyelim. Sonuçta Boğa Burcu'nda yeni ayın olduğu hafta olduğu için, şimdi Boğa Burcu daha sabit nitelikli bir burç çünkü yeni ayın hala etkileri sürüyor o anda. Alacağımız kararlarda biraz daha şart ve koşulların oturmasını, oluşmasını beklemek, biraz daha kendimizi garanti altına alabileceğimiz yönde ilerleyebilmek daha doğru olacaktır. Burada aceleci hareket edip tamam hemen hallediyorum, yapıyorum, ediyorumdan ziyade biraz daha o şartlar ve koşullar bizim için iyi mi kötü mü, artılarıyla eksileriyle değerlendirdik mi, bize bir faydası olacak mı olmayacak mı, bunları da göz önünde bulundurmak çok doğru olacaktır. Gene 26 Nisan artık haftanın son günü Güneş'le Uranüs kavuşum gerçekleştiriyor arkadaşlar. Değişim rüzgarları aslına bakarsanız ve hani hafta genelinde mevcut etkileşimlere de uygun bir süreç bu.
Neticede Güneş işte bizim zaten kararlarımızı, kişiliğimizi, benliğimizi ifade eden bir gezegen. Uranüs de Boğa burcunda ve hani o da biraz daha ani gelişen şart ve koşulları ortaya koyabiliyor. Daha özgürlükçü, daha modern, daha ileriye yönelik adımlar atmamızı aslında sağlayan bir gezegen. Bunu belki biraz bizim isteğimiz dışında zoraki olarak karşımıza koyuyor olabilir. Güneşle Uranüs kavuşum gerçekleştirdiğinde gene finansal konularla alakalı kendimizi daha özgür hissedebileceğimiz yollara yönelmek, bu yönde kararlar alabilmekle alakalı aslında uygun bir zamanda oluruz arkadaşlar. Dediğim gibi hayat zaten karşımıza çıkartacağı o sürpriz gelişme neyse bunun ışığında alacağımız kararlar olacaktır biraz daha. Hani durduğumuz yerde bir de şimdi finansal anlamda böyle bir karar alayımdan ziyade zaten karşımıza, kucağımıza düşen şey neyse onun çerçevesinde öreceğimiz ve kendimizi modernize edebileceğimiz yollara açık olmamız gerekir. Güneş ve Uranüs kavuşumunu aslında şöyle düşünmek lazım. Bir baraj varsa barajın önünde ayakta duruyorsanız arkadaşlar, baraj kapısı açıldığı zaman sizin o karşınızdan gelen o sert akıntıya karşı durabilmeniz pek de mümkün olmayacaktır. Orada o boğa burcunun sabitliğinden ileri gelen böyle bir yerimde çakılı kalayım, bu işte suya kendim karşı koyayım falan mücadelesi çok da işe yaramayacaktır. Kendimizi biraz akıntıya bırakmamız ve daha sonrasında hani bizim için uygun olabilecek şart ve koşullara göre kıyıya çıkmamız daha sağlıklı olur diye düşünüyorum. Bunun yanı sıra unuttuğum başka bir şey var mı? Finansal anlamda dediğim gibi oldukça önemli bir haftaya giriş yapıyor durumdayız arkadaşlar. Burç bazında ne gibi etkileri var? Zaten diğer video içeriklerimizde bunları da konuşuyor olacağız. Umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz arkadaşlar. Sağlıklı bir hafta geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.